Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu anda canlı yayındalar ve aydalar. Şu anda aydalar. Ben de canlı yayın ya, ya yani video çekmezsem yani kötü olur. Bunu burada saklamak istiyorum. YouTube kanalımda bu hatırayı saklamak istiyorum. Çünkü aya çıkan insanlar çok nadir görünüyor. Evet arkadaşlar, ayı inceliyoruz. Şuraya bakın. Kare, kare diye bir yer var. Karemsi. Kare. Bakın büyük büyük yerler oluşmuş. Büyük delikler böyle. Oralar kriterler sanırım. Şuraya da oluşmuş bakın. Bakın oraya da oluşmuş. Ayda bir hava katmanı olmadığı için direkt uzayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ve aydaki yer çekim oranı dünyadakine göre çok az. Şu anda çok heyecanlıyım. Birkaç gün önce e, fırlatmışlardı roketi. Ama arkadaşlar şimdi geldiler. Onlar için mi on dokuz saat olacaktı yoksa bizler için mi on dokuz saat olacaktı? Ben bizler için sandım ama onlar içinmiş. Çünkü uzaydaki bir on dokuz saat bizim için birkaç gün, üç beş gün olur. Değil mi? Uzayda bir saat bir gün ya. Öyle hesap ediyorum. Şurada ne olduğunu ben çok merak ediyorum. Şu an canlı yayındalar. Bakın diğer canlı yayınlara bakın. Şuna bir bakalım. Bu canlı yayın değil. Evet. Harika. Şu anda canlı yayındalar burada da. Hmm, bu kötü bir canlı yayın. Biz ayı seyretmek istiyoruz arkadaşlar. Asıl amacımız ayı seyretmek. Neden yavaş yavaş yürüyorlar? Bir örnek için buradan top, toprak alabilirler. Ya da bir parça, bir kalıntı alabilirler.
Evet. Yeryüzü çok değişik. Küçük küçük noktacıklar var. <clears throat> Arkadaşlar ben şu an Ay'a bakıyorum ve hiçbir değişiklik yok. Sanırım onlar öbür tarafına gittiler ya da hayır ya, öyle çok daha zor olur. Onlar direkt böyle gittiler. Onlarla buluşmak için döndüler. Sonunda buluştular ve şu anda Ay'dalar. Evet arkadaşlar, bu uzun bir video olabilir çünkü bu canlı yayın iki gündür var. <laughs> Ben birkaç gün daha bu canlı yayını çekemem çünkü on dakikalık bir video yapacağım. O yüzden üzgünüm. Ama siz yine de izleyebilirsiniz. Space Videos kanalından izleyebilirsiniz. Bu arada takip etmeyi unutmayın onu da. Evet. Harika. Kraterler büyümeye mi başladı? Evet. Büyümeye başladı kraterler. Hmm. Şu anda dünyaya baksa çok daha güzel olurdu. İnşallah bir gün Mars'a gidiş videosunu da çekeriz herhalde. Güzel olur Mars'a gidilirse. Ama bir gezegen yaşam olması için dört element olması lazım. Şu anda toprak, toprak, su, güneş ışığı, bir de hava. Onlar olması lazım, değil mi? Yanılmıyorsam yorumlarda yazarsınız. Arkadaşlar bu arada ben çok özel bir video için çalışıyorum. Yani şu anda söyleyemem ama söyleyemem. O video oraya özel. Bir saniye arkadaşlar. Evet, geldim tekrardan. Ben tüm videolarımı balkonda çekiyorum çünkü buradaki hava daha serin ve ben serini seviyorum. Biraz. Ama yine de güzel bir hava. Balkona çekmeyi seviyorum. En üst kattayız, daha da güzel oluyor. Evet.
Aklıma bir soru geldi arkadaşlar. Ay'a kaç tane insan gidebilir? Yani insan sığabilir. Dünyada yedi milyar, milyar tane, sekiz milyar tane insan var dünyada. Ay'a sanırım iki buçuk milyar insan sığar. iki buçuk, iki buçuk milyar insan sığar. Tahmini rakam. Bence daha fazlası da sığar. Ay, bence dört milyar sığar. Şu anda size bunu belirtmek istiyorum. Aslında Ay dünyanın bir parçasıydı. Ama Mars kadar büyük bir büyük bir şey, büyük bir asteroid çarpmış ve onları ayırmış. Ve sonsuza dek böyle kalmış. Aslında o, o, o asteroid çarpmasaydı gezegenimiz daha büyük bir gezegen olabilirdi. Bunu yorumlara yazın. Bilenler varsa. Harika ya. Bir de şu uçtan uzaylı çıkıyormuş. <laughs> Çıkarsa muhteşem olmaz mıydı? Şuralarda bir dağ mı var? Dağ değil ya o. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben ayın yeryüzünü çok bilmediğim için havadan mı çekiyorlar, aşağıdan mı çekiyorlar belirgin olmuyor. Oha, şunlara bakın. Önceden şurası neresi? Burası ne ya? Çok büyük bir krater. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Evet arkadaşlar. Durduruyorum. İlginç bir şey gördüm. Çok ilginç bir şey. Bu ne? Aa, sesi. Sesi kulaklarım acıttı. Aa, öldüm.
Evet, şurada bir şey mi var? Yok. Her neyse, videomuza devam edelim. Burası ne? What? Bu ne? What? Arkadaşlar bu ne? Uçurum mu be bu? Arkadaşlar bunun ne olduğunu yorumlarda bana yazıyorsunuz. Yazana kalp atacağım. Bir saniye arkadaşlar, video like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu söylemek istiyorum. Lazeli Laz abi çıktı. Evet. Hangi canlı yayına katılsak buna katılalım arkadaşlar. P U B G. Hı. Ben P U B G oynamayı genelde hiç sevmem. Ve sevmem de. Keskin nişancılığı severim ben. Adam diğer gezegenden vuruyorum. Öyle şeyleri seviyorum.
Now coming up in the background, you can see uh, some white plumes coming off of
Bu da mı canlı yayın?
There's a nice view.
Bu canlı olamaz.
The second stage, we're now oxygen out of the plumbing that goes up that uh, structure.
Canlı olamaz. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha böyle tür videoların gelmesini istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.